Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle evde çok güzel fırında etli kabak dolması nasıl yapılır bunları göstereceğim arkadaşlar. Enfes bir lezzet oluyor. Hadi buyurun gelin hep beraber tarifime geçelim. Hemen kabak dolmasının yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle elimde yarım su bardağı sıvı yağ var. Ayçiçek yağı kullandım ben. Bunu ilave ettim. Yağım kızdıktan sonra arkasına bir tane büyükbaş kuru soğanı, ince ince doğranmış kuru soğanı da ilave ediyorum. Ve soğanlar pembeleşene kadar şöyle bunları iyice bir kavuruyorum. Soğanlar şöyle hafiften öldü. Şimdi hemen onun da arkasına şöyle sarımsaklarımı rendeleyeceğim. Benim elimde 2 tane sarımsak var arkadaşlar. Sarımsağı fazla seviyorsanız fazla koyabilirsiniz. Az seviyorsanız bir diş ilave etmeniz de kafi gelecektir. Hemen şöyle 2 diş sarımsağı da arkasına ilave ediyorum. Yemek yapmak da çok önemli arkadaşlar. Gerçekten lezzetli yemek yapmak çok önemli bir şey. Bunu aralarda da sizlere zaten tarifimi verirken de anlatacağım, söyleyeceğim. Lütfen bu konuda dikkatli dinleyelim. Video sonuna kadar takip edelim. Sarımsakları da güzelce koydum. Öncelikle sarımsak ve soğanlar hep beraber ikisi bu şekilde bir ölsünler. Ben iç harcımı dolmaları yaparken her zaman kavurarak yapıyorum arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Kavurarak yaptığınız zaman dolmalarınız çok çok daha diğerine göre lezzetli olacaktır. Bunu da buradan belirteyim. Evet, sarımsaklarla beraber öldü. Hemen arkasına 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı da normal domates salçası ilave ettim. Salçanın kokusu çıkana kadar şöyle bunu güzelce bir kavuralım iyice. Burada salçanın kokusunun çıkması da çok önemli. Bunu da buradan belirteyim arkadaşlar. Şöyle güzelce bir soğanlarımızı kavuralım. Daha sonra elimde yıkamış olduğum 1 su bardağı pirinç ve yarım su bardağın hafiften biraz daha az bulgur ilave ettim. Bulguru bazı yörelerde düğül de diyorlar. Bunu da buradan belirteyim. Benimki kalın olanından arkadaşlar bulgur ilave ettim. Böyle karışık yaptığınız zaman dolma daha bir lezzetli oluyor. Sadece bulgur veya sadece pirinçten yaparsanız, ben kendi şahsımca söyleyeyim, o kadar da lezzetli olmuyor. İkisini karıştırıp yaparsanız daha güzel oluyor. Daha sonra bunun olmazsa olmazı baharatları: 1 tatlı kaşığı isot, 1 çay kaşığı sumak, 1 çay kaşığı karabiber, yine 1 çay kaşığından biraz daha az kimyon, 1 tatlı kaşığı nane ve 1 tatlı kaşığı da dereotu ilave ettim. Baharatları bu şekilde yaptığınız zaman çok güzel bir aroma ve lezzet veriyor. Hemen bunları şöyle güzelce bir karıştıralım.
Harçtan çok güzel kokular geliyor. Baharat kokuları çok güzel bir şekilde buram buram geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi baharatlarını da güzel seçerseniz, bol zengin baharat kullanırsanız dolmanız çok lezzetli olur. Şöyle hafiften bir kavurdum. Şöyle üzerine az bir şey su ilave ettim. Hemen tuzunu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığından biraz daha fazla tuz ilave ediyorum. Ve bunları da şöyle karıştırıyorum. Ve hemen ocağımın altını kapatıp bunu şöyle güzelce bir demlenmeye bırakacağım. İyice pişirmiyoruz arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Şöyle hemen kaşığımı içerisinden çıkartıyorum ve kapatıyorum. Yaklaşık bir 15-20 dakika bu şekilde bekleyecek. Evet, şöyle güzelce iç harcım dinlendi. Zaten görüyorsunuz. Suyunu iyice çekmiş. Güzel bir şekilde de dinlenmiş. Hemen üzerine şöyle bir tutam maydanoz ilave ediyorum. Biz bu harcımızı kıymalı yapacağız arkadaşlar. Zaten videonun başında da belirtmiştim, kıymalı kabak dolması olacak. Şöyle iç harcımı hafiften bir soğutuyorum. Yani daha bitmedi şu anda iç harcım. Şöyle hafiften bir dumanı çıksın. İlk sıcaklığı bir gitsin. Arkasına 250 gram kadar kıymayı ilave ediyorum. Ve kıymayı da şöyle hepsini beraber güzelce bir karıştırıyorum. Evet, kıymasını şöyle her tarafına güzelce bir iyice yedirdim. Birazdan göreceksiniz zaten arkadaşlar. Benim kabaklarım küçük kabaklardan. Büyük kabak kullanmayacağım. Ama siz dilerseniz büyük kabak da kullanabilirsiniz. İç harcım bu şekilde oldu. Hemen bunu bir kenara alıyorum. Hemen kabaklarımı da sizlere şöyle göstereyim. Şöyle minik minik olan çok şirin kabaklar kullanacağım ben arkadaşlar yaparken. Dediğim gibi sizler büyük kabakları da tercih edebilirsiniz. Hemen sizlere nasıl temizlediğimi de göstereceğim. Öncelikle şöyle baş kısımlarını alıyorum. Ve şöyle alt kısmında çok az bir şey yine alıyorum. Daha sonra çatalla şöyle üzerlerine desenler, çizikler yapıyorum. Yapmayabilirsiniz de. Ama bu şekilde görüntüsü daha bir güzel oluyor kızardığı zaman zaten. Evet, bu şekilde yapıyorum ve içerisine oymaya geçiyorum. Şöyle elimde bir oyucu aparat var. Bunu kullanırsanız daha rahat edersiniz. Şöyle içerisine bastırıyorum ve şöyle alıyorum. Çok aşırı dip kısmına doğru giderseniz alt kısmında yırtılmalar olacaktır. Bunu da buradan belirteyim. Şöyle dolandırarak iç kısmını çıkartıyorum. Şöyle yaptığınız zaman zaten iç kısmından hepsi çıkıyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, bu şekilde oymuş olduk içerisine.
Hemen bir tane daha sizlere göstereyim. Yine şöyle alt kısımlarından alıyorum. Çatalla şöyle çizikler atıyorum. Hem çok lezzetli bir yemek oluyor, hem sağlıklı bir yemek kabak yediğimiz için. İç harcını da güzel kavurarak yaptık. Lezzetli bir şekilde hazırladık. Gayet lezzetli, güzel bir ana yemek oluyor. Yine hemen şöyle iç kısmını oyuyorum. Ve daha sonra şöyle hafiften bıçakla çizikler atıyorum ki iç kısmı daha kolay çıksın diye. Evet, bakın görüyorsunuz bu şekilde oymuş olduk. Son dip kısmına doğru elimizle şöyle arkadaşlar bastırarak, çok fazla bastırmayın, kabaklarınız çatlayıp kırılabilir. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Şu baş kısmı biraz dar olduğu için şöyle bıçak yardımıyla bunları temizleyebilirsiniz ilk başta. Daha sonra dip kısmını parmağınıza çıkartabilirsiniz. Evet, bütün kabaklarımızı oyduk. Şöyle yıkadım arkadaşlar. Görüyorsunuz hepsi bu şekilde oldular. Hemen iç harcını içerisine doldurmaya geçiyorum. Şöyle tencereyi önüme alayım. Üst kısmına gelecek kadar bütün iç harcımı dolduruyorum ve bir taraftan da parmağımla şöyle içerisine doğru itekliyorum ki ta dip kısmına harcın ulaşması için. Şöyle elimle de minik domatesle üst kısmını kapatıyorum ki iç harcı dışına taşmaması için. Şöyle elimle de bastırıyorum. Evet, bu şekilde olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen bunu şu arkada görmüş olduğunuz şöyle borcamımın içerisine yerleştiriyorum. Ve hemen yine bir diğerini de aynı şekilde yapıyorum. Kaşık kullanmayacağım. Elle daha rahat oluyor arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Kanalımda birçok tarifler var arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirim zilini açmayı unutmayalım. Bildirim zilini açsanız bile YouTube'un algoritması arkadaşlar bazen videoları önünüze çıkartmayabiliyor. O yüzden mutlaka yorum ve beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Bakın görüyorsunuz bu şekilde hemen üzerine de domates yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şöyle suyunu üzerine döktüm. Tam şöyle kullandığım bütün yaptığım suyun hepsini üzerine döktüm. Çeşmenin altında ıslatmış olduğum yağlı kağıdı hemen şöyle üzerine seriyorum ve bunu fırında pişmeye gönderiyorum.
Öncelikle 170 derecede pişireceğim arkadaşlar. Pişme süresini sizlere çıktıktan sonra da paylaşacağım. Şimdi şu kadar iç harcı arttı arkadaşlar. Bunu ben difrizine koyacağım ve bir başka zaman kullanacağım. Kabakların iç hacmi küçük olduğu için fazla içerisine almadılar. Dilerseniz siz bu ölçüden benim 8 tane kabağım vardı. 16 kabak da kullanabilirsiniz veya büyük kabak da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar iç harcım arttı demiştim size. Kabak dolmam pişerken ben de diğer iç harcıyla hemen bu kadar dolma sardım. Fakat bunu bugün değil başka bir zamanda pişireceğim. Bunu da size buradan belirtmiş olayım. Dediğim gibi ya büyük kabak kullanın ya da iç harcının miktarını azaltın arkadaşlar. Ya da fazla kabak kullanın bu iç harcıyla yapacaksanız. Bunu da buradan sizlere söyleyeyim. Evet arkadaşlar, kabak dolmam şu anda fırından çıktı. Çok sıcak hala. 170 derecede 1 saat ve daha sonra 190 dereceye getirdim ve 40 dakika daha o şekilde beklettim arkadaşlar. 1 saat sonra üzerini açtım, yağlı kağıdını çıkarttım ve 40 dakika daha bu şekilde güzelce pişirdim arkadaşlar. Çok güzel enfesli bir dolma tarifi oldu. Hemen şöyle tabağıma alıp sizlere de içini göstermek istiyorum. Ama öncelikle şöyle üzerlerine yoğurt gezdireceğim arkadaşlar. Enfes güzel, yoğurtsuz olmaz biliyorsunuz. Kabak dolması. Dolmalar da çok güzel gidiyor. Sarımsaklı sarımsaksız nasıl yaparsanız orası size kalmış bir şey. Ama gerçekten çok güzel, çok lezzetli olan dolma tariflerimden bir tanesi. Mutlaka yapıp denemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Güzel olmayan tariflerimi de sizlerle paylaşmıyorum arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Hemen şöyle bir tanesini alayıp sizlere de ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Çatalla şöyle kestiğim zaman hemen bölünebilen bir tarif oldu arkadaşlar. İçi de çok güzel bir şekilde pişmiş. Enfes güzel, lezzetli bir kabak dolması tarifi yaptık bugün sizlerle. İnşallah tarifimi yapar denersiniz arkadaşlar. Bir dahaki tariflerde, videolarda görüşmek dileğiyle evinizden mis kokular eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.